Evet, herkese selamlar. Şimdi uzun zamandır bir sorunla karşılaşıyordum. Uzun yolda, e, yolda giderken bobin kesiyordu abicim. Sadece uzun yolda başıma geliyordu bu olay. Yani şehir içerisinde aracın herhangi bir problemi yok. Fakat uzun yolda, birazdan bir video ekleyeceğim buraya.
Trabalho ali faz.
O videoda gördüğünüz gibi bobinler kesiyordu. Ben de O B D'ye bağladığımda iki tane bir ve ikinci silindirin, e, bobinlerinde ateşleme problemi olduğu göz-, gözlemlendi. İlk önce size önerim ne biliyor musunuz? İlk önce bujilerinizi değiştirin. Daha sonra bobini değiştirin. Ben mesela önce bujileri değiştirdim. Şu an benim bujilerim iki haftalık. O yüzden sorun devam etti. Ve bu olay da tam da <laughs> babamı, e, havaalanına bırakırken gerçekleşti. Şimdi aracım üç silindir olduğu için üç bobin. Sizde dört olabilir. Hatta aslında eski araçlarda, eski Clio'larda da var daha doğrusu. Tek bir tane bobin var ve o tek bobinden her yere dağıtılıyordu. Yani tek bir bobinle kurtulabiliyordunuz. Ama artık hepsini bölmüş durumdalar. O yüzden şu diğerlerini de halen açmadan şöyle dursun. Ee, hemen şu söküm işlemlerine gireceğiz. Burada bakalım. Alyan anahtar gerekiyor. Şurada alyanlardan şunu aldık mı elimize? Hangisi açar? Şu açabilir diye düşünüyorum. Evet. Bunları gevşeteceğiz. Takarken fazla sıkmanıza da gerek yok ayrıca bunları. Çünkü plastik bir muhafaza var gördüğünüz gibi üzerinde. O plastik bir muhafaza olduğu için kesinlikle zarar vermemeye çalışın. Hatta şunları çıkaralım. Ayıralım şöyle bir. Evet. Soketimizi de ayırdık. Güzel. Şu nestabrozu sökmeyeceğim çünkü o daha öncesinde Dyson'ladım ben burayı. Şu meme kısmından kopmuştu. Tam da Anarya giderken yokuş yukarı geri tırmanıyordum. O esnada koptu. Daha sonrasında cırt falan tutturmuştum hatta. İlk bir videoda görmüşsünüzdür, belki dikkat etmişsinizdir. Şimdi ise Dyson'lı bir şekilde. Neyse, şunları gevşetelim abicim. İşlem zaten çok basit. Söküp hemen bakabilirsiniz. Araç çalıştığı esnada Renault'larda, e, bunu test edemiyorsunuz. Yani şu görmüş olduğunuz gibi bayağı birçok şeyi söküp öyle ulaşabiliyorsunuz buraya. O yüzden el girmediği için maalesef, e, soketleri çıkartak falan yapmanız mümkün olmuyor. Yani test etmeniz oldukça bu motorda zor.
O yüzden şunları hemen şöyle ayıralım. Gördüğünüz gibi şu susturucuları daha sonradan ben değiştirmiştim fakat bak abi, görüyor musun? İçindeki mekanizma en son temizlediğim halden bile daha berbat durumda. Sadece bir uzun yol, bir uzun yol yapıp geri gelmiştim yani. Ama yine de yemedi. Demek ki değiştireceğiz. Böyle çakma dandik bir marka falan alırsanız eğer ee, mutlaka aracınız marş basmazsa iade edin abicim. O benim başıma geldi. O şekilde iade ettim. Şunları yerleştirelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bak bu da aynı berbat durumda. Şu susturucuları, e, şu alttakileri yani temizleyip daha sonra değerlendirebiliriz. Şimdi hemen vakit kaybetmeden şu yenileri yerleştireceğiz. Evet, hadi bakalım. İşlem çok basit bir işlem ama arıza neden meydana, meydana gelebilir? Arızanın meydana gelmesinin en temel sebebi alternatör. Bu alternatörden dolayı e, maalesef ki bobininiz ateşlemeyi kesebilir ya da bujinizin zarar görmesinden dolayı bobininiz de bundan etkilenebilir. O yüzden bu tarz şeylere çok dikkat edin. Yani daha öncesinde alternatör sorunu yaşadıysanız vesaire ya da velhasıl hiçbir sorun yaşamadınız. Arabayı sabah ilk marşta çalıştırdınız ve pat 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 diye ses geliyor şu ön taraftan. Yani hava filtresinin oradan gelir o da. Çünkü ateşlemeyi doğru sıralamada yapamadığı için, şaşırdığı için egzozda bir patlama meydana gelebilir. Ve ön tarafta hava filtresinden biraz böyle patırdama olabilir. Gaza basıp bıraktığınızda. Şimdi nerede? Şu diğer yenisini alalım. Ve size önerilerimden bir tanesi de ne biliyor musunuz? Bunları tek tek değişirseniz farklı marka olmasından kaçının. Ee, aynı markadan alabiliyorsanız alın. Çünkü bunların hep her birinin değerleri var abicim. Bu değerleri eğer şaşırtırsanız aracınız düzgün yakamayabilir. Yani zengin karışıma sebep gösterebilirsiniz. Hatta şunun susturucusunu bir göstereyim ben. Şöyle. Bu biraz daha sert bir malzeme buradaki. Öncekiler biraz daha elastikti. Şunu açarsak Evet, geliyor. İçerisinde şeye dikkat etmeniz lazım. Çünkü bunda gördüğünüz gibi ekstra bir e, fuse var. Yani sigorta var. Bu sigorta şu an düşüremedim ben bunu ama şu arada gördüğünüz gibi sigorta var. Bu sigorta buraya içerisindeki mile temas ediyor. Bu mile temas ettikten sonra şu aradan tekrardan bujiye temas ediyor. O fuse'un e, olup olmadığını yoklayın, test edin, kontrol edin. Şunu bujiye oturttuğumuz zaman her şey yoluna girecektir. Şimdi şunu da yerleştirelim. Aracın çalışmasında, gidişinde, çekişinde her türlü etkisini görebileceğiz. Evet, bobinler tamam. Şimdi gaz kelebeğinin tekrar soketini yerleştirelim. Okey. Emme manifoldunu da yerleştirdik. Şuradaki yağ buharı hortumunu da yerleştiriyoruz. Ki bunu ayırmanızı size öneririm. Ayırıp sarkıtın. Şuradaki e, yere de bir tane kör tapa yapın. Araba daha iyi, daha serin ve direkt e, hava alacaktır. Yoksa aksi takdirde buharlaşan o yağ buharı üst tarafa çıkıyor. Külbütör kapağının oradan buradan gelen o yağ buharı tekrardan geri e, kelebek boğazına geçiyor ve kelebek boğazını çok fazla kirletebiliyor. Ve ayrıyeten tekrardan sıcak bir e, hava akışı olduğu için tekrardan aracınız e, biraz yani hantal çalışacaktır diyebilirim. Ama yine de orijinali bozmayacağım şimdilik. İlerleyen zamanlarda bakacağım. Anahtarımızı alalım. Evet, ilk marşımızı vereceğiz. Evet, arıza ışığımız artık yanmıyor. Gerçi çıplak elle bakmak lazım ama fena değil, patırdaması falan yok. Yani sarsıntılı çalıştığına bakmayın ama patırdama falan yapmıyor. Ses bayağı net bir şekilde geliyor. Normalde puf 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 falan eder, böyle patırdama falan gelir. Şu an hiçbir şey yok. Güzel. Evet. Artık bir sonraki Sihirli Parmaklar bölümünde görüşmek üzere. Bakalım artık hayat bize ne gösterir, başımıza ne gelir. <laughs> Tekrardan görüşürüz. Ciao.